Bu hafta organ ve doğu bağışı haftası. Biz de bu konuya dikkat çekmek istedik ve karaciğer nakli ve cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Onur Yaprak ile konuşacağız bu konuyu. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun. Sizler de iyisinizdir.
Gayet iyi, çok teşekkür ediyorum hocam. Biraz bu konuda bilinçlendirmek ve özellikle organ bağışıyla hayatın kurtulabileceğini daha geniş kitlelere duyurmak son derece önemli, özellikle bu haftada.
Evet.
Organ bağışı nedir? Onunla başlayalım isterseniz.
Evet, nakil yapılmak üzere insanın taşıdığı bir organı bağış yapması, başka birisine, başka bir insana can vermek üzere bağış yapması. Bu gerek beyin ölümü olmuş olan bir vericiden yapılabildiği gibi canlı vericilerden de yapılabiliyor.
Hı hı.
Beyin ölümü olmuş olan vericilerde her ne kadar ülkemizde bir bağış kartı sahibi olsanız bile aile izni önemli.
Hı.
Burada aileye soruluyor. Beyin ölümü gerçekleştirdikten sonra organlar bağışlanır mı diye. Aile bağışlarsa bu organlar 7-8 kişiye hayat oluyor.
Hı hı.
Canlıdansa sadece karaciğer ve böbrek bağışı yapılabiliyor.
Hı hı. Peki beyin ölümünden bahsedelim isterseniz. Çünkü bu konuda bir ufak kafa karışıklığı var. Bazı insanlar beyin ölümünü hem algılamakta zorluk çekiyorlar diyelim, hem de daha hala nefes alıp verirken herhangi bir ölümün makineye bağlı olsa da söz konusu olamayacağını düşünenler var. Onun için biraz imtina ediyorlar.
Evet.
İlla bir geri dönüşün olabileceğini inananlar, düşünenler var. Çok zor bir konu tabii ki, kolay değil. Onun için belki siz aktarsanız beyin ölümü nedir daha doğru olur.
Beyin ölümü aslında ölüm. Yani beyin ölümüyle ölüm farklı değil.
Hı hı.
O esnada sadece bir pencere dönemi var. O esnada kalp atmaya devam ediyor ama solunum kesinlikle yok.
Hı hı.
Zaten solunum olan kişiye beyin ölümü demiyoruz. Onun da testlerini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Solunumu durduğunun kanıtı olan testleri yapıyoruz. Beyine kesinlikle kan gitmediğinin ispatı olan testler yapıyoruz. Gerek Doppler ultrasonla gerek anjiyoyla.
Hı hı.
Ama o esnada birkaç saatle birkaç gün arasında kalp atıyor. Kalbin atması kişinin ölmediği anlamına gelmiyor. Sadece organların kanlanmasını sağlıyor ve o esnada bağış olursa organlar henüz kanlanırken ameliyathaneye steril şartlarda alıp donörü, organları alıyoruz. Beyin ölümüyle şey çok karıştırılıyor, işte bitkisel hayat vesaire.
Hı hı.
İkisi çok farklı. Bitkisel hayat dediğimiz şey bir beyin ölümü değil. Beyin ölümünün geri dönüşü yok. Beyin ölümü gerçek bir ölüm.
Hı hı.
Bitkisel hayatta çünkü kişi Solunumu devam edebiliyor. Yıllarca komada, derin komada kalabiliyor. Solunumu devam ediyor. Beyin ölümünde hiç öyle şeyler yok. Direkt ölüm.
Peki hocam, beyin ölümü gerçekleştiği sırada organları almak, organ nakli için hazırlamak son derece önemli. Neden mesela kalp durduğunda, nefes alma durduğunda o tam eks halinde organlar nakledilemiyor?
Şimdi non-heart beating donor tanımını söylediniz aslında siz.
Evet.
Ülkemizde yok. Amerika'da bazı bölgelerde, eyaletlerde yapılıyor ama onun başarı oranları yarı yarıya daha düşük. Yani o her ne kadar yapılıyor olsa da organlar bir şekilde kansız kalıyorlar ve organların başarı oranları düşüyor.
Yani şöyle diyelim ki ölüm gerçekleşti ve kan gitmiyor organlara. Bu şekilde organ nakli yapmak mümkün değil.
Yok, değil. Hayır.
Değil. Ama yazıcıdan çıkarılan plastikle organ nakli yapmak mümkün.
O da mümkün değil. O sadece şu an çalışma aşamasında.
<laughs> Olacak diyelim.
Yani bir 20 yıl boyunca olacağını düşünmüyorum ama işte tıp böyle bir şey.
Öyle mi?
Yavaş yavaş böyle başlıyor ve ilerliyor.
Ama 3D yazıcılardan çok büyük ümit var organ nakliyle alakalı.
Şimdi tabii teknik çok ilerliyor. 2009 yılında bu üç boyutlu yazıcılar gündeme geldi. Üç boyutlu yazıcıdan organların prototipi son 3 yıl içerisinde elde edildi. Sadece küçük bir prototip. Üç boyutlu yazıcıyı da söyleyelim nedir ne değildir diye. Bu bir kolajen benzeri bir biyomürekkep. Hücrelerle, kök hücrelerle kombine edilmiş bir kolajen benzeri bir biyomürekkep. Bu biyomürekkebi püskürtüyor şeylere, organ taslaklarına. İçerisinde kök hücreden alınmış canlı hücreler var. Bu jel kıvamındaki iskelet üzerinde onun 3 boyutlu bir prototipi oluşuyor. Bunun için 2018'de ilk kornea yapmışlar. 2018'de yine bir kemik dokusu. Ama iş solid organlara geldiğinde kalp için yine 2019'da küçük bir prototip yapmışlar. Ama henüz bu o kadar erken ki önce bunu hayvanlara nakledecekler. Hayvanlara bile nakil aşamasına gelmedi hala.
Ondan sonra hayvanlara bile o çok uzun uzun iş o.
Evet.
İnsan hayatı çünkü her şeyden daha değerli ve herhangi bir risk
Evet, yani bunlar deneysel çalışmalar, klinik, yani klinik şeyleri yok, çalışmaları yok.
bile yok.
Bile yok.
Peki hocam, şimdi diyelim ki bir organ nakli söz konusu ve aile izin verdi. Hangi organlar nakil için hazırlanabiliyor?
Beyin ölümü olmuş donör için mi bahsedelim?
Evet, evet.
Canlı beyin ölümü olmuş donör için bağış yapılan her türlü organ kullanılabiliyor. Kalp, akciğerler, karaciğer, böbrekler, pankreas, ince bağırsak. Onun dışında işte ekstremite dediğimiz el, kol, bacak, yüz, kornea. Bunların hepsi nakil edebilen organlar.
Asla nakil edilemez dedikleriniz haricinde hiçbir şey yok değil mi?
Beyin. Hemen hemen evet, öyle gözüküyor.
Hemen hemen hiçbir şey yok. Peki şu anda ülkemizde organ nakli bekleyen ortalama kaç hasta var?
26 bin küsur hasta var. Bunlar kayıtlı sisteme. Bunun 22 bin, 23 bin civarı karaciğer bekliyor. Böbrek bekliyor. 2500 civarı karaciğer bekliyor. 1000 küsur kalp hastası bekliyor. En büyük 3 bekleme sırası en çok böbrek, sonra karaciğer ve kalp şeklinde.
Anladım. Hocam şimdi tabii müthiş bir bilinmezlik söz konusu. Biz izleyicilerimize aktarıyoruz işte organ nakli haberlerimizde böyle muhtemelen buz dolu bir organ nakil kutusu. İşte oradan oraya bazen helikopterlerle, bazen uçaklarla, bazen koşturarak ulaştırılmaya çalışıyor. Bunun haricinde aslında pek bilgi sahibi değiliz. Şimdi diyelim ki aile onay verdi ve onay verilen işte organların alınması ve nakledilmesi söz konusu. Nasıl hummalı bir çalışma başlıyor bu arada?
Şimdi herkes alert oluyor bir anda zaten. Türkiye'de bu sistemi UKM dediğimiz Ulusal Koordinasyon Merkezi, Sağlık Bakanlığı'nın Ankara'daki bir birimi yönetiyor. Bunun da alt birimleri var Türkiye'de. BKM dediğimiz Bölgesel Koordinasyon Merkezleri var. Türkiye'de 8 tane bölge koordinasyon merkezi var. Bunların organ naklinin sorumlu merkezleri Sağlık Bakanlığı adına herhangi bir yerde beyin ölümü tespit edildi diyelim. Bu aileye soruluyor. Bütün hastanelerde organ nakli koordinatörleri var. Beyin ölümü tespit edildiğinde koordinatörler aileye gidip bunu sormak zorunda. Bir bağış yapmayı düşünüyor musunuz şeklinde. Bağış gerçekleştiğinde de hastanelerin, organ nakli yapan ruhsatlı hastanelerin bir sırası var. Mesela diyelim ki İstanbul'da 10 tane karaciğer nakli yapan merkez var. 10 civarı kabaca. Artı eksi 1 olabilir. En son organı kim aldıysa o son sıraya düşüyor. Bu şekilde bir sıralama dönüyor. Karaciğerin gideceği hastane belirleniyor. Böbreğin gideceği hastane belirleniyor. Sonra o bölgedeki ilk 3 hastayı Sağlık Bakanlığı isim olarak bildiriyor. Bu ilk 3 hastanın puanları en yüksek. Yüksekten başlayarak hastanızı seçin diye. Tabii biz bunu seçerken donorun da göz önünde bulunduruyoruz. Mesela bir 120 kiloluk bir donörden çıkan büyük bir 2,5 kilo bir karaciğeri 60 kiloluk bir vericiye en yüksek sırada, en üst sırada olsa bile maalesef takma şansımız yok, sığmaz organ.
Yani o esnada
Pek çok kriter var.
kriteri göz önüne alıyoruz. Sonra organizasyon tamamlanıyor. Genellikle de bu organ çıkarım işlemleri geceye kalıyorlar. Çünkü geceye kalması gerek işte aile izinleri, şunlar bunlar, yasal nöroloji, beyin cerrahisi konsültasyonları gündüz bitiyor. Gece ameliyathanelerin boş olması, diğer ameliyatların hastanelerde devam etmiyor olması nedeniyle böyle bir gece o organ alma işlemi genellikle.
Kaç saatte muhakkak nakil olması gerekiyor organın?
Tamam. Şöyle organ alım işlemi ameliyathanede steril koşullarda 2-3 saatte yapıldıktan sonra böbrekler için biraz uzun 18 saate kadar bu buzlu ortamda bekletilebiliyor.
Bekletilebiliyor.
Karaciğer 12, akciğer ve kalp için 6 saat.
Peki diyelim ki bu veri gerçekleşti ama çeşitli işlemlerden dolayı süre uzadı. Ne oluyor o zaman?
Şimdi sürenin uzaması organın çalışmaması riskini artırıyor. Organı ne kadar hızlı takarsanız organın sonrasında çalışma riski o kadar çalışma şansı o kadar yüksek oluyor. Yani bunu o süreler içerisinde yapmak zorundayız. Zaten organizasyon muhteşem oluyor. Bu konuda biz Ulusal Koordinasyon Merkezi 2008 yılında açıldı. Ondan sonra tabii Sağlık Bakanlığı'nın ambulans uçakları, helikopterleri vesaire yardımcı oluyor ama biz 95 yılından itibaren ben organ nakli camiasının içindeyim. O zamanlar biz kara kuvvetlerinden Skorsky helikopter falan temin ederdik organı ulaştırmak için.
Ah,
Hatta organlar Türk Hava Yolları'na pilotlara teslim edilirdi. Organlar kokpitte gelirlerdi.
ciddi misiniz?
Tabii biz hekimler olarak gider havaalanında karşılar, organı alır taşırdık. Çok maceralar oldu tabii organ taşınırken aracımızın çekilmesi, kazaya karışmalar vesaire.
Tabii.
Şimdi çok profesyonel işler.
Çok güzel. Bu o kadar önemli ve hayati bir konu ki hiçbir şekilde riske atmaya ya da bir dakikanın bile kaybedilmesine değmeyecek durumlar söz konusu.
Evet.
Tabii muhtemelen bir tarafta çok büyük üzüntü, bir tarafta muhteşem bir sevinç. Yani o kadar zor ve o kadar hassas bir konu ki.
Doğru. Çok, çok.
Yani
Bağışçılarımızın hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz ve bir cana vesile oldukları için kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz.
amin. Amin. Ne deniyor hocam bir aileye gidip yani hani beyin ölümü gerçekleşti, zaten acılı aile, nasıl bir konuşma geçer o sırada?
Bu konuşmaları organ nakli koordinatörlerimiz yapıyor ve bunun özel eğitimini alıyorlar. Aileyle görüşme için Farklı bir eğitimden geçerek bu görüşmeler yapılıyor. Burada ailenin acısını yaşıyor koordinatörlerimiz. Ve onlar nasıl bir yol çizmek isterlerse sadece kendilerini şunu hatırlatıyorlar. Bu organa ihtiyacı olan insanlar var diye hatırlatıyorlar. Gerisi ailenin takdirine kalıyor tabii.
Şimdi yani Allah tüm evlatlarımızı, sevdiklerimizi korusun ama ölüm de hayatımızın bir gerçeği. Ama mesela ben kendi adıma söylemek istiyorum. Ben zaten çok uzun zaman önce o kartımı aldım, organ bağışı kartımı aldım ama toprak olacağına birinde yaşam olmasını, mesela sevdiğim insanın kalbini dinlemeyi bir başka canda, sevdiğim insanın korneasının o gözde hayat bulduğunu, ışık bulduğunu görmeyi, bilmeyi toprak olmasından çok daha fazla tercih ederim.
Evet. Evet, yani bağış yapmak gerçekten çok önemli. Başka bir insana can vermenin bir hazzı yok, bir tarifi yok.
Aynen, evet.
Netice itibariyle hani organlarımız çürümeye terk ediliyor. Onun yerine nice hayatlar, nice hayatlar kurtuluyor.
Hayat olsun.
Nice çocuklar annelerine, babalarına kavuşuyor. Anneler, babalar çocuklarına kavuşuyorlar.
Evet. Bundan daha büyük bir haz, daha büyük bir mutluluk olamaz. Tabii ki çok büyük bir acı ama bir tarafta çok büyük bir mutluluğa vesile olduğunu bilmek tahmin ediyorum ki bir nevi acıları azaltıyor ve huzur veriyordur diye düşünüyorum.
Evet, bağış yapan aileler.
Bu konuda bilinç yükseliyor mu? Bağış konusunda bir artış var mı hocam?
Ülkemizde belli bir aşamaya gelindi ama henüz istediğimiz seviyede değil. Ülkemizde yeterli düzeyde organ bağışı olmadığı için biz canlıdan nakilleri yükseltmek zorunda kaldık. Hatta canlı nakiller o kadar ileri seviyede ki Türkiye'de, dünyada şu anda karaciğer açısından 2, böbrek açısından ilk sıradayız nakil sayıları açısından. Yani ama bağışta çok geri sıralardayız hala. Milyon başına nüfus olarak ifade ediliyor bu Oylum Hanım. Mesela İspanya dünya lideri. Orada hiç bir canlı verici kullanılmıyor. Bütün organlar beyin ölümü olmuş olan vericilerden temin ediliyor. Hakeza Amerika aynı şekilde. Türkiye'de ise bu orada milyonda 30 olan rakam milyonda 7'lerde. Bağışımız çok az. Bakanlık son 10 yılda beyin ölümü, şimdi bunun iki ayağı var. Bir beyin ölümünü tespit edeceksiniz. Önce bir organ bağışçısını tespit edeceksiniz. Sonra da aile izni alacaksınız. Bakanlık elinden geleni yaptı. Beyin ölümü teşhisi için yoğun bakım eğitimleri, yoğun bakımcı sayısı, koordinatör sayısı, bunların hepsini yükseltti.
Ama aile kısmında maalesef takılıp kalıyoruz. Yani bundan 15 yıl önce de 4 aileden biri bağışlıyordu. Hala 4 aileden biri bağışlıyor maalesef.
Maalesef. Demek ki bu konuda daha fazla çalışmak, daha fazla bilinçlendirme kampanyaları yapmak gerekiyor.
Belki okullarda bir farkındalık dersi konulabilir. Medyanın daha fazla eğilmesi sağlanabilir. Belki hani cuma günleri belki bir hutbe düzenlenebilir. Bu konuda bilemiyorum artık nasıl bir şey izlenir.
O kadar önemli ki elimizden ne geliyorsa yapmak lazım. Bu arada yönetmenim sevgili Arzu rejiden bir soru iletti. Hocam bir organ birden fazla kişiye nakledilebilir mi acaba oylum, bizim adımıza sorabilir misin diyor. Yani mesela beyin ölümü gerçekleşti, bir böbrek ya da karaciğer bir kişiye nakledildi. O kişinin de beyin ölümü gerçekleşti. Bir başka kişiye nakledilmesi mümkün mü?
Teorik olarak organ yaşadığı sürece mümkün. Ama örneği var mıdır derseniz ben herhangi bir örneğine şahit olmadım. Ama teorik olarak canlılığını koruduğu sürece mümkün bu.
Neden olmasın?
Yani literatür taransa belki de hani tek belki örnek case report şeklinde bulunabilir.
Hocam bir karaciğer nakli kaç saat sürer?
Şimdi alıcının ameliyatı yaklaşık 8-10 saat kadar sürüyor.
Hocam ne yapıyorsunuz 8-10 saat? Allah'ınızı severseniz benim en merak ettiğim şeylerden biri bu. Yani 11 saat, 24 saat süren ameliyatlar var. Nasıl odağınızı hala o iş üzerinde tutuyorsunuz? Çok ince iş, çok hassas, hayatla ilgili iş. Ne yapıyorsunuz?
Yani bizim rutinimiz bu. Artık yaşam tarzı haline geliyor. Yani o gün işimiz o. İşimiz bize verilen emaneti sağ salim oradan çıkartmak. Bunun psikolojik baskısı da çok fazla. Nasıl hasta veya işte bir canlı verici sağ salim bana emanet edildiyse bunun yükü çok fazla üzerimde ama bunu her gün yaptığımız için sadece oraya konsantreyiz. Ve günün sonunda sağ salim bir hastayı yaşama kavuşturmanın huzuruyla ameliyathaneyi terk ediyoruz.
Rahatlık ve huzur içerisinde ama 11 saat diyor hocamız, 11 saat boyunca o ameliyathanede çok hassas hayat memat meselesi üzerinde çalışıyorsunuz. Elinizin titrememesi, gözünüzün kaymaması gerekiyor ve sadece siz değil, ameliyathane ekibi için aynı şey söz konusu.
Evet. Tabii çok geniş bir ekip, çok geniş bir ekip.
Allah kolaylık versin.
Anestezi tarafı, hemşire arkadaşlar.
Tabii hepiniz.
Yani bir nakil dediğimiz zaman aşağı yukarı o gün o salonlarda 20 insan görev yapıyor.
Tabii. Tahmin ediyorum. Hocam çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Karaciğer nakli ve cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Onur Yaprak bizimle birlikteydi. 3 Kasım 9 Kasım Organ ve Doku Bağışı Haftası ve bu konuda biraz bilinçlenmek gerekiyor. Hocamızın da aktardığı kadarıyla geçmişte de 4 aileden biri Beyin ölümü için nakle onay veriyordu. Hali hazırda bu kadar kamu spotları, bu kadar bilinçlendirme kampanyaları hala bir gıdım ileriye gidebilmiş durumda değiliz. Eminim ki bunun nedenleri var. Nedenlerini araştırıp bu nedenleri bertaraf etmek gerekiyor. Çok hassas bir konu ama çok da önemli bir konu. Tekrar hocamıza bizimle birlikte olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun efendim.
Kısacık bir ara vereceğiz. Sonra bugün itibariyle burası hafta sonunu noktalıyor olacağız.